Yanlış görmüyorsunuz. Hogwarts geri döndü. Öncelikle Happy Birthday Harry diyerek başlamak istiyorum. Çünkü bugün Harry'nin doğum günü. Woo! Evet arkadaşlar, bu özel günde başlamak istedik. Çünkü biliyorsunuz yani otuz bir Temmuz çok özel bir gün çünkü Harry Potter'ın doğum günü ve yarın da bir Ağustos <laughs> yani ay başlangıcı. Ay başlangıcı size neyi çağrıştırıyor? Ay başlangıcında neler başlar? Ay başlangıcında diyet başlar. Ay başlangıcında iş başlar. Ay başlangıcında okul başlar arkadaşlar. Yani ne demek oluyor bu? Yarın Hogwarts ikinci senesi başlıyor. Ben çok mutluyum arkadaşlar. Siz ne düşünüyorsunuz? Uzun zamandır bunu beklediğinizi biliyorum ve neden bir sene ara verdiğimizi de bildiğinizi sanıyorum. Çünkü Hogwarts öğretmenlerinden Jaylin'in üniversite sınav senesiydi ve bu seneyi kazasız belasız atlattığımıza göre artık onun da sınav stresi kalmadığına göre Hogwarts'a bomba gibi başlayabiliriz. Size birkaç huge haberim var arkadaşlar. Şimdi hemen ikinci senenin işleyişinden bahsediyorum. İlk sene başlayanlar ve kayıt olanlar nasıl ilerleyecek bu süreç, ondan bahsediyorum. Her şeyden bahsedeceğim şimdi ve her şeyin linkini açıklamalara bırakacağım. Her şeyi aşağıdan indirebileceksiniz arkadaşlar. Şimdi bu videoyu yeni izleyenler ve Hogwarts'a birinci sınıftan itibaren başlamak isteyenler için aşağıda açıklamalar bölümünde sizleri bir ders programı bekliyor. Eğer Hogwarts'ın ilk senesini bu kanalda okumamışsanız, yani ilk senenin videolarını izleyip sınavlara katılıp mezun olmamışsınız, ilk seneye başlayabilirsiniz. Nasıl başlayabilirsiniz? Aşağıda açıklamalar bölümünde birinci sınıf ve ikinci sınıf diye ayırdım. Birinci sınıf kısmından kayıt formuna ulaşabilirsiniz. Ders programına ulaşabilirsiniz. Ve ders programında göreceksiniz her bir videonun ders programında gün gün resmi var. Her bir videoyu izledikten sonra her videonun altında o dersin sınav linki var. O linklere tıklayarak sınavlara girebilirsiniz. Ve ders programına bağlı şekilde, ben öyle ilerleyeceğim, siz de öyle ilerleyin. Ders programına bağlı şekilde ilerleyerek, dersleri izleyip sınavlara katılarak mezuniyete doğru yaklaşabilir ve mezun olacağınız zaman yine böyle bir video bekleyerek hanginizin okul birincisi olduğunu ve hangi binanın şampiyonu olduğunu yine mezuniyette görebileceksiniz. Yani eğer şu an ilk defa bu videoyu izliyorsanız ve Hogwarts'la ilk defa tanışıyorsanız hiçbir şey için geç değil. Zaten birinci sınıfımız tamamen bitti. Siz de birinci sınıfa baştan başlayarak bize yetişebilirsiniz. Yani sonra ikinci sınıfa başlayabilirsiniz. Tabii ki de benim binlerce öğrencim var. Şu anda baktım tam on üç bin kişi olmuşuz arkadaşlar. Yani aslında bu kanal çok büyüğüz ama Hogwarts'a kesin kayıt olan on üç bin kişiymişiz. Ve bu on üç bin kişinin neredeyse on bini birinci sınıfı bitirmiş. Yani şu an ikinci sınıfa geçmek için bekleyen birçok arkadaşım var. Binlerce arkadaşım var. Bu yüzden sizlere de şimdi güzel haberler geliyor. Açıklamalar bölümünde ikinci sınıf olarak yazdığım kısım sizin için. Siz zaten birinci sınıfa kayıt olmuştunuz. Patronusunuz, animagusunuz, Hogwarts isminiz, Binanız, her şey tamamdı. Şimdi sadece bunları hatırlamak kaldı. İkinci sınıflar için de yeni bir kayıt formu, küçük bir kayıt formu oluşturdum. Ve orada bana Hogwarts isminizi, binanızı, animagusunuzu, patronusunuzu hatırlatarak tekrar kaydınızı yenilemiş olacaksınız. Ve bu şekilde sınavlara tekrar katıla katıla biz de ikinci sınıfı bitireceğiz arkadaşlar. Woo, İnanamıyorum. Arkadaşlar hatırlıyor musunuz? Biz birinci sınıfı okul zamanı yapmıştık. Ve bu yüzden siz hem okul sınavlarınıza çalışmaya çalışıyordunuz hem de bizim derslerimizi izleyip bizim sınavlarımıza çalışmaya çalışıyordunuz. Şimdi öyle bir şey olmayacak çünkü çok güzel bir aydayız. bir Ağustos'tan otuz bir Ağustos'a kadar sürecek bir sene. Süper değil mi? Tam tatilde. Ders çalışmanıza gerek yok. Yani okul dersleri. Okulunuz yok. Tatildesiniz ve doya doya Hogwarts'ı başından sonuna kadar bitirebilirsiniz eksiksiz bir şekilde diye umuyorum. Şimdi bir Ağustos'ta derslerimiz başlıyor. Bu sefer beş dersimiz var. İkinci sene beş dersimiz olacak. Derslerimizi hemen sayıyorum. Astronomi, iksir, karanlık sanatlara karşı savunma, büyü ve antik yapılar. İşte bu beş ders ikinci sınıfın dersleri olacak arkadaşlar. Peki ders programını zaten açıklamalar bölümünden indirebilirsiniz. Ben hemen size şurada da tanıtmış olayım. Haftanın yedi gününde sadece beş gün ders olacak. Bir günde eğlence videosu gelmiş olacak. Hafta içi beş gün sadece on dakikanızı, hadi sınavla birlikte on beş dakikanızı ayırarak Hogwarts'ın ikinci senesine dahil olabilirsiniz. Her gün belirli saatlerde yüklenecek videolarla eğitiminizi alabilir. Daha sonra açıklamalar bölümündeki sınavla sınavına girebilir ve o dersi bitirebilirsiniz. Daha sonra mesela pazartesi günü astronomi dersi olacak. Bir sonraki hafta pazartesi günü astronomi iki olacak. Bir sonraki hafta astronomi üç ve son hafta astronomi dört. Yani dört tane astronomi dersi izleyeceksiniz ve dört tane astronomi sınavına katılacaksınız. Daha sonra astronomi dersi bitmiş olacak. Aynı şekilde iksir, karanlık sanatlara karşı savunma, büyü ve antik yapılarda da bu şekilde olacak. Peki beş gün hafta içi dersimiz varsa diğer video ne zaman gelecek ve hangi gün gelecek? Pazar günü tatilsiniz arkadaşlar. Cumartesi günleri eğlenceli videolar gelecek. Mesela asanız hala yoksa asa yapma. Mesela Harry Potter ürünlerin incelenmesi. Biliyorsunuz bizim böyle küçük bir Harry Potter koleksiyonumuz var. Mesela mesela mesela. Bunlar da sürpriz. Biraz daha konuşursam sürprizleri kaçıracağım arkadaşlar. Pazar günü boşsunuz, tatilsiniz, freesiniz. Pazartesi günü tekrar başlıyoruz. Ta ki yirmi yedi Ağustos'a kadar. yirmi yedi Ağustos'ta son dersinizi alacaksınız takvimde gördüğünüz gibi. Ve pazar tatilsiniz. otuz ve otuz birde genel bir değerlendirme dersi iki gün ve otuz bir Ağustos'ta mezuniyet. Bakalım kim okul birincisi olacak? Bakalım binalardan hangisi şampiyon olacak? Hepsi için çok heyecanlıyım. Hala daha Hogwarts'a kayıt olmadıysanız açıklamalar bölümünde birinci sınıf kısmından kayıt olup ilk sınıftan itibaren Hogwarts'a başlayabilirsiniz. Ama eğer kayıt olduysanız ve ilk sınıftan mezun olduysanız, yani benim o on üç bin öğrencimden biriyseniz, o zaman ikinci sınıfa devam edebilirsiniz. Yani ikinci sınıfımız için çok heyecanlıyım çünkü çok güzel bir ikinci sınıf geçireceğimizi düşünüyorum.
Çok güzel dersler olacağını düşünüyorum. Çok eğlenceli olacağını düşünüyorum ve bu sene sınavları bir tık zorlaştırayım. Ne dersiniz? Hadi bunu da yorumlara. Sınavlar geçen seneki gibi mi olsun yoksa sınavları bir tık daha zorlaştırayım mı? Sınav sorularının sayısını arttırayım mı? Onları da yorumlarda sizden bekliyorum. Sınavları siz şekillendirin arkadaşlar. Çünkü daha sınavlar hazır değil. Sınavları yeni hazırlayacağım ve yorumlarınıza göre hazırlamayı çok isterim. O zaman yarın başlıyor muyuz? Ne diyorsunuz? Haydi o zaman herkes formlara. Formlardan kayıt yenilemeye veya yeni kayıt olmaya hepinizi bekliyorum. Hogwarts ikinci sezon başlıyor. Ben çok heyecanlıyım. Peki ya siz? Hepinizi çok seviyorum ve hepinizle yarın görüşmek için sabırsızlanıyorum. O zaman ikinci sınıflar astronomi dersinde görüşürüz. Ne dersiniz? Haydi hepinize iyi uykular. Yani gece uyuyacaksınız, sabah olacak ya, o yüzden iyi uykular dedim. Ee, yani hepinize hoşçakalın. Astronomi dersinde görüşürüz. Tabii ki de benimle görüşmeyeceksiniz. Astronomi öğretmeninizle görüşeceksiniz. Yani bunun için de ekstra bir heyecan olmanız lazım. Astronomi hocası ile birlikte yarın ilk derste görüşmek üzere. Hoşçakalın.